Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, iki şiş, güzel ve kolay bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. İplerime uygun da 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle ön hazırlık olarak ben ilmeklerimi şişime atarak başladım. Bir düz bir ters lastiğimi ördüm. İlmek sayımız 2 ve 2'nin katlarından oluşmaktadır. Şimdi anlatımımıza geçelim. Lastiğimizi ördükten sonra modelin arka yüzündeyim. Ana rengimi beyaz olarak seçtim ve tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Arkasından gelen bütün ilmekleri bir sıra ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar ters örgü yaparak tamamlayacağım. Şimdi ben sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle birkaç tane ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de ters örgü yapıyorum. Kenar ilmeğimi ben burada düz olarak ördüm ve arka yüzden ilk sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzüne geldim. Beyaz renkli ipimle ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeği ters örgü yaparak bir tane kesiyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum ve iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir sonraki iki ilmeğe geldiğim zaman tekrar iki ilmeği birlikte kestim. Bir sonraki iki ilmeği de aynı şekilde ters örgü yapıyorum ve kesiyorum. Bu işlemi modelin ön yüzünde yapıyoruz. Tekrar iki ilmeği birlikte ters olarak örüp kesiyorum. Sıra sonuna kadar her iki ilmeği birlikte ters örüyoruz ve kesiyoruz. Yapmamız gereken sadece ikinci sırada bu kadar. Tekrar iki ilmeği kestim.
Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde son 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği birlikte ters örgü yaparak kesiyorum. Kenar ilmeğimi de düz örgü yaptım ve beyaz renkli ipimle ikinci sırayı tamamlamış oldum. Şimdi bir diğer rengimizle devam edelim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzden mor ipimi beyaz ipime bağladım ve mor ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimi de kesmeden burada bırakıyorum. Şimdi renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimi öncelikle düz olarak örüyorum. Şimdi burada ön yüzden ilmeklerimizi eksiltmiştik. Arka yüzden tekrar aynı sayıya getirmek için artırma yaparak devam ediyoruz. Ben 40 ilmekle başlamıştım. Tekrar 40 ilmekle devam ediyorum. Bir tane artırma yapıyorum ve ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım. İlmeğimi ters ördüm. Bir artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek ters. Bir artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bir artırma yapıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bir tane artırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım ve bir tane ters ördüm. Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Sıranın sonuna geldiğimde buraya dikkat edelim. Şimdi ters ilmeğimi ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi burada artırma yapmıyoruz. Çünkü başta ilk ilmeği aldıktan sonra bir artırma yapmıştık. Burada artırma yapmıyoruz. Çünkü 40 tane olan ilmeğim artırma yaparsak 41 olur ve modelimiz bozulur. Hiç artırma yapmadan kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi mor renkli ipimizde de arka yüzden birinci sıramızı tamamlamış olduk. Modelimin ön yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Artırmış olduğum ilmekleri de düz örgü yapıyorum. Artırdığım ilmeği düz ördüm. Normal ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sadece düz ve ters örgüden oluşan oldukça kolay bir model. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin tamamını düz örgü yaparak tamamlıyorum.
Evet, sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Her bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi ikinci sıramızda mor renkli ipimizle tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü sırada bütün ilmeklerimi arka yüzden ters olarak örüyorum. Tamamlayalım sıramızı. Arka yüzden de 3. sırada ilmeklerimizi ters örgü yaptık, tamamladık. Şimdi mor renkli ipimizle son sıradayım, 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arkasından gelen bütün ilmekleri 4. sırada düz olarak örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldik. Bütün ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamladık ve böylelikle birinci modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci model için tekrar beyaz ipime geçiyorum ve modeli kurmaya arka yüzden başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada düz olarak ördüm ve arka yüzden bir sıra ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. İkinci modelin birinci sırasında ters örgü yaptık, tamamladık. Modelin ön yüzüne geliyorum. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Şimdi ön yüzde ipi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örgü yaparak bir tane eksiltme yapıyorum. İki ilmeği kestim. Tekrar ipimi kendimden tarafa alıyorum ve iki ilmeği birlikte kesiyorum.
İpimi kendimden taraf alıyorum. 2 ilmeği ters örgü yaparak kesiyorum. 2 ilmeği birlikte ters örgü yaptım ve kestim. İp kendimden tarafta ve 2 ilmeği birlikte ters örgü yapıp kesiyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, ikinci modelin ikinci sırasında beyaz ipimizi de tamamladık. Şimdi modelin arka yüzüne geçiyorum. Beyaz ipimi bırakıyorum. Tekrar mor renkli ipimle devam ediyorum. Ön yüzden eksiltme yapmıştık. Şimdi artırma yaparak tekrar aynı ilmek sayısına geliyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek ters. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Burayı tekrar göstermek istedim. Başlangıçta kenar ilmeğinden sonra bir tane artırma yapmıştık. Şimdi sona geldiğimiz zaman artırma yapmayacağız. O yüzden burayı göstermek istedim. Bir ters ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, bir tane artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Burada artırma yapmadan kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka yüzden de sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar hem artırdığımız hem de normal düz örgülerimizi düz örgü yaparak tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Ön yüzden de ilmeklerimizi düz örerek tamamladık. Şimdi modelimin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzden kenar ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü yaparak tamamlıyorum.
Tamamlayalım sıramızı. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters ördük ve 5. sıramızı tamamladık. Şimdi modelin son sırasındayım. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Burada bütün ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamlıyoruz. Evet, sıranın sonuna kadar gelelim. Şimdi ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Burada ikinci modele geçerken mor ipimi bırakıyorum. Tekrar beyaz renkli ipimle modelin arka yüzünden bir sıra ters örgü yapıyorum. Sonra eksiltme yapıyorum. Devamında mor renkli ipimle artırma yapıyorum ve üzerine düz ve ters örgü yaparak devam ediyoruz. Beyaz renkli ipimizde 2 sıra, mor renkli ipimizde de toplamda 4 sıra örüyoruz. Evet, ben şimdi modelimi biraz daha büyüttükten sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben modelimi birkaç sıra daha örerek tamamladım. Oldukça güzel, çok da şık bir model oldu. Yetişkin ve çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Böyle araları ajurlu, güzel bir model. Merserize iplerle de yazlık bluzlar, yelekler yapabilirsiniz. Kışlık örgüleriniz için de atkı, bere, hırka, yelek gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Şöyle modelimin hemen arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.